Dün akşam doğdu. Dün daha doğrusu gündüz doğdu. Bugün kaç? 12 saat, 12-15 saat oldu. Bakalım kaç kilo doğdu. Bir tartalım onu. Hoppa, Göremiyorum.
122 kilo de. Şimdi sen çıkacaksın. 50 kilo.
50 kilo. Allah'ıma şükür olsun. Bir günlük yavru. İlk 9 kilo doğdu. Rabbime ne kadar şükredecek az. Bebek bu. <laughs> Bu nasıl yıkayacağım onu. Keçi onu. Kalk bakayım. Kalk bakayım. Evet. 49 kilo doğdu. Şimdi de 50 kilodur. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Arpa 49 kilo geldi bunun doğduğu an. Arpa hasılıyla hayvanlarımı besliyorum. Şekline bakın arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum size. Ne olursunuz herkes arpa hasılına yönelsin. Arpa hasılsız bu işler olmaz. Evet. Türk hayvancılığı artık bu arpa hasılı ile kalkınacak. Değerli arkadaşlar, arpa hasılını mutlaka size öğretmek zorundayım. Çünkü görüyorsunuz bu hayvan anasından 49 kilo doğdu. Daha önceleri hazır yem ile ben hayvan beslediğim zaman hayvanlarım doğum sonrası mutlaka %80-90 felç olurdu. Şu anda o felç melç hepsi kalktı. Ve ana karnında bu hayvan 49 kilo olarak doğdu. Eğitimini de veriyorum. Her şey gözünüzün önünde. Ne eder eder hayvancılıkla uğraşmak isteyen arkadaşlarımız mutlaka hayvancılık yapsın. Evet, çok arzu ediyorlarsa bunlara her türlü hayvancılık konusunda eğitimimizi çok değerli arkadaşım Adana'da Mitat Besicilik, Mitat Bey arkadaşımız ücretsiz eğitim veriyor. Bu da bilginize olsun. Evet, şu mutluluğu nerede bulursunuz? Ay, ay. Daha 2 günlük oynamasını da bilmiyor. Ama oynamaya çalışıyor. Oynayacak bana. 10 gün sonra göreceğiz.
Bir salto hop balası. <laughs> Canını yesin baba. Canını baba yesin, yesin, yesin. Oy, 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 oy. Evlat, evlat sevgisi de var bunlara. Evlat gibi seviyor insan bunları. Ulan bebe. Baban hadi kaldır hepsini. He. Oy canını yedim babası. Baba bir sev şu. Babayı bir sev, babayı bir sev. He, babayı bir sev. He. Tamam.